Günaydın sevgi çiçeklerim, bir tanelerim, benim sevdiceklerim, aşklarım. Salına salına insanlığı selamlıyorsunuz. Sizler aşklarım, güzelliklerim, benim sevdiceklerim, sevginin timsali, insanlığın güzellikleri. Çiçeğin yerel adları benim dikkatimi çekmişti. Çok dramatik adlardı. Türbe var, gelin düğmesi var, gözyaşı damlası var, işte yanar döner var. Bunların bir hikayesinin olabileceği şeyiyle köylülerinin yaşlılarıyla konuşmaya karar verdim. 10 yıl peşinden koştum hikayenin. Karaoğlan köyünden başlayarak hikayenin peşine düştüm. Karadonlu ailesinin 3 tane oğlu vardır. En küçük oğulları Mehmet ağanın sürüsünü otlatır, besler, bakar, büyütür. İki abisi evlidir. Mehmet bekar. Artık askerliğini de yapmıştır, evlenme yaşındadır ama bir türlü ağa ikna edemez. Ta ki gönlüne bir güzel düşünceye kadar. Gölün karşı yakasında da Hacılar Köyü'nde bir Zekeriya Bey'imiz vardır. O bey de köyün sürüsünü alır. O da Hüseyin Avlusu mevkiine, Mogan Gölü'nün karşı yakasına, Haymana yolu tarafına yani getirir. Gölün kenarında sürülerini otlatır. Onun da güzeller güzeli bir kızı vardır. Zaman zaman babasının diğer işleri olduğunda o zamanki güvenlikli koşullarda sürüyü kızı Zeynep alır götürür, o otlatır.
Mehmet kavalını çalarken bir gün dikkatini çeker. Yüzerek karşıya geçer. Karşıya geçtiğinde güzeller güzeli Zeynep'le karşılaşır. Zeynep bakar, suyun içerisinden muhteşem bir yiğit çıkar. Bir anda vurulurlar. Bir gün artık Mehmet annesine açılır. Anne, ben evlenmek istiyorum. Evet, karar verdim, evleneceğim. Anne çok sevinir önce. Hayırdır oğlum, kim bu güzel kız seni kararından döndüren der. Der ki karşıda çoban Zeynep der. Anne bir anda yıkılır. Eyvah der. Oğlum bu iş çok zor. Babana kabul ettirmemiz çok güç der. Hakikaten beklediği tepki gelir Karadonlu'dan. Karadonlu kesinlikle olmaz der. Mehmet yemeden içmeden kesilmiştir. Aşkın sızısı, çaresizlik, çözümsüzlük, o dönemlerin çözümsüz hastalığı vereme dönüşür. Gittikçe yavaş yavaş kan kusmaya başlar. Hastalık iyice ilerlemiştir. Bahar aylarının ilk günlerinde, Nisan aylarının sonlarına doğru Mehmet ne yazık ki kan kusarak vefat eder. Kendi annesine dileğidir. Beni sürülerimi otlattığım Sızak mevkisine cenazemi defnedin der ve Mehmet'in mezarı bugün hala kalıntıları olan Sızak mevkiinde hemen Vilayetler Evi ile Pimakenan'ın arasındaki Emmioğlu'na doğru giden alanda bulunmaktadır. Bir ay sonra da Zeynep vefat eder. Onun da dileği aynıdır. Onu da Hüseyin Avlusu mevkisinde Küçük Aşıklar Tepesi'ne defnederler. Mezarını oraya kazarlar. Onların kan kustuğu yerlerde de bu sevgi çiçekleri açmaya başlar. Mezarları türbe olmuştur. Sevenlerin ziyaretine açılmıştır. Peygamberin sevenleri ayırmayın sözü vardır. Gelin bağlanamayan gelin düğmesi vardır. İşte bu adlar halk arasında o çiçeklere hemen yaftalanır ve sevgiyle beraber bu adlar anılmaya başlar.
Dünya Endemikler Kraliçesi sevgi çiçeğimiz dünyada sadece Gölbaşı'nda yetişen bir tür. Endemik bir tür. Ve zaten uluslararası nitelikte kendi belgesini de aldı. Bu endemik türün tespiti 1800'lü yıllarda bir Rus diplomat olan Çiaçefi tarafından ilgi alanı olan Türkiye'deki endemikleri tespit için gezerken yolu Gölbaşı'ndan da geçer. Mogan kıyısında bu türe rastlar ve peşine düşer, araştırır. Bunun dünyada henüz tespit edilmemiş bir tür olduğunu ilgili dünyadaki bilim kuruluna iletir ve orada bu tescillenir. Kendi adıyla tescillenir. Tür bir Centaurea türüdür ama Çiaçefi'nin Rus diplomatın adıyla literatüre geçer. Çiaçefi Centaurea olarak dünyada bilinir.
Diğer yakın akraba türlerden ayıran üç önemli özelliği var. Bunlar bu papatyagiller ailesine mensup bir türdür. Bulunduğu cins içerisinde Centaurea cinsi adı altında işte 200'e yakın Türkiye'de türümüz var. Ama bu tür son yıllarda bu cins 4 cinse bölündü. Şimdi bu Cyanus cinsi içerisinde işte 10-15 kadar türü var. Buna yakın olan tür. Parlak çiçekleriyle kolayca ayrılıyor. Bu parlak çiçeklerine istinaden bir de dış çevredeki o çiçeklerin pileli bir yapısı var. Yani dalgalanma gösteren bir yapısı var. Bu da diğer türlerden ayırt edici bir özellik bu tür için.
Her yıl doğar tohumlarından, yıl içerisinde büyür, çiçeklerini açar, sonra çiçeklerini bırakır ve ölür. Muhteşem bir skalayla sabah uyanırken yavaş yavaş yapraklarını açar. Güneşi gördüğünde iyice açılmış olur. Bir koni şeklindedir bütün yaprakları. Akşam güneş çekilmeye başladıkça bu sefer yapraklarını tekrar kapatır.
Boyu işte 15 santimle 40 santim 45 santim arasında doğada değişiyor ama Hulusi Bey çalışmalarıyla tabii bunun tohumları toplandı. Bir bakıma kültüre alındı diyeyim. Özel bahçede yetiştiriliyor. Burada rekor seviyede 80-85 santime kadar boy gözlendi. Yani burada sulama ve gübre taktiği var, desteklemesi var enerji katkısı olarak. O bakımdan boyu arttı.
Sevgi çiçeğimizin açmış ve doğal hali bu. Kırmızının her tonu muhteşem, yanar döner. Bu görevini bitirip artık dünyaya veda ederken gelecek nesillere, gelecek sezona da tohumlarını aktarmak üzere olgunlaşıp kuruduğu zaman da bu haliyle görüntü oluşur. Bu kuruyup kurutulup dağıldıktan sonra da bu haliyle tohuma dönüşür. Tek tek bir tanesinden yaklaşık bir kökten 70 tane tohum alınacak şekilde bu hale gelir. Mogan Gölümüzün Sızak Karaoğlan Köyü Konya yolu tarafındaki Sızak mevkii ile gölün hemen kıyısında, karşı yakasında Hacılar Köyü'nün Hüseyin Avlusu mevkiinde gözükmektedir. Oralar doğal yetişme alanlarıdır. Buralarda yayılmıştır. Buralar Gölbaşı bakirken doğal alanlarıydı. Ne var ki Gölbaşı şehirleşip büyüdüğü için artık o alanlar yerleşime, fabrikaya, sanayiye, villalara, yapılaşmaya, parka bahçeye açıldığı için şimdi ne yazık ki o alanlarda bu sevgi çiçeğini görmek mümkün değil. Artık bunu doğal başka alanlara taşımak mecburiyetiyle yeni alanlarda oluşturduk.
Zeynep'ciğim bak, toprağı önce güzel hazırlıyorsun. Sürülmüş toprak. Ondan sonra böyle kendine bir tohumları atacağın küçük bir yarık açıyorsun. Böyle. Çok fazla şey yapmasına gerek yok. Mehmet amcan zaten bu işin kompedanı. Böyle. Ondan sonra bunları bırakıyorsun. Buradaki tohumlarımızı alıyorsun. Tohumlarımızı alıyorsun. İçinden. Mehmet abisi sana da vereyim.
Evet.
Böyle buralara küçük aralıklarla dikiyoruz, atıyoruz tohumlarımızı. Böyle. Şimdi bak Mehmet abinle beraber o ektiğimiz, daha önce açtığımız küçük yerlerin üstünü kapatıyoruz. Şimdi bu uykuya yattı bunlar. Bu işlemden sonra da güzelce bir gübre atacağız buna hafifçe. Ondan sonra yağmurlar yağmaya başlayacak. Yağmurlar yağdıkça filizlenmeye başlayacaklar. Sonra kış gelecek. Aralık ayında da yavaş yavaş bu tohumlarımız burada çimlenmeye başlayacaklar. Nisan ayına geldiğinde de boy atıp güzelleşmeye, bütün güzelliklerini ortaya çıkarmaya başlayacaklar. İnsanlığa sevgi dağıtmaya, gülümsemeye başlayacaklar. Profesör Doktor Ayşe Boşgelmez, Hacettepe Üniversitesi Biyoloji Anabilim Dalı Başkanı iken peşinde koştuğum sevgi çiçeğini Ayşe Hocama ısrarla anlattım. Ayşe Hocam'la sevgi çiçeğinin peşinde koşmaya başladık. Ayşe Hocam onun için sevgi çiçeğinin annesi olarak bilinir. Çünkü orada ilimin, bilimin, eğitimin eli değdi sevgi çiçeğine.
Ekolojik araştırmalarda çalışma bölgesinin haritası hazırlanması ve alanın adım adım taranması şarttır. İki asistanıma Gölbaşı'nda yüksek lisans ve doktora tezleriyle ilgili konular tespit etmiştim. Asistanım Adnan Aldemir harita temin etmiş ve arazide öncelikle benim incelemem gerektiğini gösteren bir alanı işaretlemişti. Birlikte bölgeye gittiğimizde daha ilk adımda şaşırıp kaldım. Alan sanki renkli ipekle dokunmuş bir halı görünümündeydi. Rüzgarın esiş istikameti doğrultusundaki dalgalanma sonucunda güneş ışınlarının etkisiyle yoğun bir pırıldama hüzmesi insanı bulunduğu konumdan uzaklaştırıyordu. Bu rengarenk yapı karşısında saniyeler içinde hemen kararımı verdim. Bu çiçek mutlaka tüm ayrıntılarıyla ekolojik olarak araştırılacak ve korunacaktı. Derhal çalışmalara başladık.
Biyoçeşitliliğin tahribatı çok fazla dünyada, yeryüzünde. Türkiye'de de korunması gereken tür çok fazla. Gerek bitkiler gerek hayvanlar açısından tabii ki biz botanikçi olduğumuz için bitkileri dile getiriyoruz ve bunların korunmasına, katkı verilmesini arzu ediyoruz. Bunların birçoğu otsu tür olduğu için maalesef otsu türler işte ilk bakışta hani ekonomiye ne kazandırır, ne değer katar filan hep bu gözle bakıyoruz. En küçük canlının bile ekosistemde bir rolü, fonksiyonu var. Hiçbirisinin biz yok olmasını istemiyoruz. Alan kullanılmasında, yetişme alanlarının korunmasında daha hassas davranılması lazım. Korunan türler 3 kategoride ele alınıyor. Biz onu Türkçe olarak şöyle ifade edelim. Vahim derecede olanlar, tehlikede olanlar ve hassas olanlar. Birinci derecede korunması gerekenler vahim olanlar. Yani bu yanar dönerde, sevgi çiçeğinde olduğu gibi. Tehlikede olanlar, ikinci derecede korunması gerekenler ve hassas olanlar, yani yakın gelecekte korunmazsa yok olabilecek olanlar.
Gölbaşı sevgi çiçeğinin gelişmesine elverişli olan okulların bahçelerinde ve parklarda öğrencilerimizle birlikte çiçekleri tohumdan çiçeklenme ve tohum eldesine kadar süren evreleri uygulamalı olarak gerçekleştirdik.
Öğrencilerimiz posterler hazırladı, yarışmalara katılarak ödüller kazandılar. Hepsinin mutluluğu sonsuzdu. Doğayı tanıdılar, bitki ile dostluk kurarak sevgi vermek ve sevgiye ulaşmanın hazzını yaşadılar.
Sevgi Çiçeği adının verilmesine geldiğimizde de şuradan hikayesindeki dramatik olaylar, seyir, sevgiyi getirmişti. Açtığı dönemlerde hep sevginin harman olduğu, yoğun olduğu dönemlerdi. Ayşe Hocam'la biz dedik ki bundan sonraki bütün kayıtlarımızda başka ad kullanmayacağız. Sevgi çiçeğini kullanacağız. Çünkü sevgi hakikaten ihtiyaç olduğumuz bir değerdi ve ondan sonraki bütün yazılan, çizilen kitaplarda sevgi çiçeği olarak öne çıktı. Sevgi çiçeği bilinen ad oldu. Dünya zaten şimdi onu sevgi çiçeği olarak biliyor. Dünyanın şu anda en çok, en çok ihtiyacı olan sevgi. Savaşların, yokluğun, açlığın, sefaletin, çocuk cinayetlerinin, kadın cinayetlerinin, her şeyin alabilip gittiği, gücün, paranın, her şeyin önüne geçtiği bir dönemde, acımasız bu dünyada sevgiye bütün insanlığın çok ihtiyacı var. Hele bugünlerde işte virüsle beraber gördük ki 3-5 gramlık bir virüs dünyada insanların nasıl evlerine, kendi içlerine kapattığını görünce sevgiye, dayanışmaya, yardımlaşmaya ne kadar ihtiyacımızın olduğunu gösteren muhteşem bir bize ders verdi doğa. Dedi ki doğaya, insanlığa, sevgiye sahip çıkın.
Asistanlarım ve diğer bilim insanlarıyla yürüttüğümüz araştırmalar çerçevesi içerisinde türün konumu, tarihçesi, taksonomik özellikleri, yayılış alanları, anatomik özellikleri, çimlenme fizyolojisi, polen morfolojisi, karyotip analizi, çiçeğin yetiştiği lokalitelerin toprak yapısı, gölbaşı topraklarının özellikleri, türü tehdit eden başlıca faktörler, koruma stratejileri ve çeşitli sektörlerde çiçek motifinin kullanılmasına yönelik tanıtım ürünleri ile ilgili çalışmalar yapılmıştır.
Diğer taraftan biz bilimsel olarak yani ölçekli olarak çizdirdiğimiz resimleri kendi flora kitaplarımızda kullanıyoruz. Bu ne kadar çok farkındalık artarsa bu kullanma sayısı da ona bağlı olarak artıyor. Biz şimdi bunu Ankara bölgesinde daha iyi tanıttığımız için Ankara'daki insanlar tarafından Gölbaşı merkez olmak üzere yaygınlaşarak tanınmış duruma geliyor. Mesela ben diyelim ki Ayaş'ta, Polatlı'da bir çiçeğin korunmasını tanıtırken korunması gereken bitkiler neler olabilir filan diye sorduğumuz zaman oradaki dinleyicilerden bazıları sevgi çiçeğinin koruma çalışmalarına alındığını biliyor.
Sevgi Çiçeği doğal sanat eseri gibi zaten. O kadar güzel ki sanatçılara da ilham olmuş. En güzel resimlerden birisini Yaşar Çallı Atatürk ve sevgi çiçeklerinin resmini yaptığında şu anda hittir ve her tarafta o fotoğraf, o resim çok beğeni toplamaktadır. Esasında ondan da önce başlayan Mehmet Halis Bozkurt'umuz nurlar içerisinde yatsın. Sevgi çiçeği ressamı olarak artık Ankara'da ve Türkiye ülkemizde anılıyor. Mümtaz Demirkalp'in andezit taşına yaptığı ve artık Gölbaşı'nın simgesi haline gelen Gölbaşı girişindeki muhteşem andezit taşı heykeli tam bir simgedir ve çok özgün, kendine münhasır bir eserdir. Gölbaşı'nda festival yapılırken festivalde Sevgi Çiçeği, Andezit Taşı ve Mogan Gölü adlarını koyduk. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürü'nün yine çabaları ve gayretleriyle iki defa Milli Piyango'nun yılbaşı biletlerine bastırdık. Her bilet alan şunu gördü. Dedi ki evet, Gölbaşı var. Gölbaşı'nda bir sevgi çiçeği var. Bu sevgi çiçeği bir endemik tür. Sadece orada yetişiyor. Bunu öğrendiler. Sadece Türkiye öğrenmedi. Milli Piyango bilet koleksiyonerleri dünyada çok yaygındır. Dünyanın kayıtlı Milli Piyango İdaresi'ne 17 bine yakın dünyadaki bilet koleksiyoneri de bu Biletleri aldılar. Yetmedi, biz filatelistlerin çok egemen olduğu pul koleksiyoncularını hedef aldık. Fotoğraf sanatçıları derneklerine, sanatçı derneklerine, ressamlara vesairelere, onlara bunu anlatmaya başladık. Evet, sonuç olarak sevgi çiçeğinin, sevginin harman olduğu sevgi şehri Gölbaşı'mızda sevgi çiçeği bütün damarlarımıza nüfus etmiş ve dünyaya sevgiyi buradan yaymaya devam ediyoruz. Sevgiye çok ihtiyacımız var. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz ama sevgi herkese yetecek kadar çok ve bol.